Evet. Roblox'ta nasıl ama nasıl arkadaşını trolleyebileceğinizi göstereceğim. Hazır olun. Çünkü bu tamamen bir trollden ibaretti. Değil ama nasıl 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 yapacağınızı göstereceğim. Eğer bu tür bu tür videonun daha çok gelmesini istiyorsanız like'a abone abi. Like'a abone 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 gelecek, tamam mı? Ama bak, tamam mı? Oyun ötesi sesini kısar mısın kız? Tamam. Şimdi güzel bir gör. Hatta burada, burada, burada çok iyi şeyler olmuyor da. Abi karakterimiz bu ya. Şimdi kız veya herhangi bir şey yapabileceği yapabilirsiniz. Ben erkeği erkeği seçtim. Şimdi buna ilk önce bir açıp bir çağırın. Yok, bilmek yok. Ne yapıyoruz? Wolf yazıyoruz. Yazalım bir. Wolf. Şimdi de dönüyor ya. Şimdi baltayı alıyoruz. Balta nerede? Baltayı alıyor. Abi önce değil. Baltayı alıyoruz. Sonra baltayı bir hazırlıklı tutun. Baltayı aldıktan sonra sonra bir dokunun. Böyle oluyor ya. Baltayı almaktan ikiye geçirin. Hatta isim isim değiştirebilirsiniz. Bakın böyle böyle gezince. Oy, ne, ne dift ama. Neyse. Allah, neyse, video bitmiştir arkadaşlar.